Yaşadığın para sorunlarının sebebi ödeyemediğin karmik borçların olabilir. Bunu biliyor muydun? Bir insan sürekli aynı maddi krizleri yaşar. Örneğin ay sonunu bir türlü getiremez. Ya da parayı hep hayatına çeker, dönem dönem çok paraya sahip olur. Bir süre sonra bir şey olur ve para bir anda gider. Birine borç verir alamaz. Sürekli aynı krizleri yaşar. Hiç değişmez. Bu maddi problemlerin birçok nedeni olabilir. En baskın olanlardan bir tanesi parayla ilgili kişinin karmik blokajları vardır. Yani karma. Belki parayla ilgili atasal etkiler alıyordur ya da kolektifin karmasını yaşıyordur. Bu kişinin hiç aklına bile gelmez ve bu yüzden sürekli parayla ilgili problemler yaşar. Karmamızdan özgürleşmek için harika bir tekniğe sahibiz. Jean Adrienne Arınma Sistemi tekniği. Kişi bu tekniği hayatına uyguladıktan sonra karmasından kolaylıkla özgürleşebiliyor ve hayatında maddiyatla ilgili kolaylıklar açılıyor. Artık bolluk bereketi açılabiliyor, ay sonu artık dert olmuyor, parayla ilgili sürekli bir yükseliş ve kazanç ivmesine giriyor. Harika dönüşümlere şahit olabiliyor. Yani aslında olay basit. Para sorunları yaşıyorsan karmik borçların olabilir. Üzerinde karmik olumsuz etkiler olabilir. Ve bunu dönüştürdüğünde artık bu sorunları yaşamazsın.